280. Mutlaklar. Tanrı'nın var ederek kendisine tabi kıldığı insani idrakle erişilmez değerler mutlaklardır. 281. Maddenin halleri ve dördüncü buğd. Son zamanlara kadar maddenin dünya üzerindeki şekillerinin sadece katı, sıvı ve gaz olabileceği kabul edilirdi. Okullarda bir çocuğa maddenin ne hallerde bulunduğu sorulduğunda çocuk üçten fazla şekil sayarsa onun maddeyi bilmediğine hükmedilir ve günün realitesine uygun olan bilgiye uyularak çocuk sınıfta bırakılırdı. Halbuki gazın üzerinde de madde tezahürlerinin olduğu bugün dünyada bilinmektedir. İnsanlar tarafından bilinen, bilinmeyen muhtelif menşeli şualar gaz üzeri tezahürlerden başka şeyler değildirler. Biz böyle demekle maddeyi katı, sıvı, gaz ve bir de gaz üzeri şualarda tespit edilen maddi tezahürler şeklinde dört grupta toplayarak sınırlandırmak istemiyoruz. Biz ne bu ne de başka bir şekilde hiçbir maddenin hudutlarının tespit edilmesine taraftar değiliz. Çünkü maddenin bir de maddi tezahürler üzeri manevi değerlerle karışık hallerde dünyaya tesirleri vardır ki, bunlar şua bahsinde manevi şualar olarak izah edilmiştir. Şu halde madde şu şu hallerde bulunur diyerek kesip atmak ne kadar yanlış hareketse, onu hudutlandırmak da o derecede yanlış bir harekettir. Buğd meselesine gelince, insanların bugüne kadar üzerinde durdukları madde ve buğdu madde hakkındaki bilgiyle izaha çalışacağız. Madde için katı, sıvı ve gaz hallerinden başka hallerde bulunmaz denildiği zamanlarda şuaların gaz üzeri tesirlerinden haberi olan yoktu. Şuaların tesirleri ve gaz üzeri maddi tezahürleri öğrenilince maddenin buğutlarının da üçten fazla olduğu düşünülmeye başlandı. Dipnot: Fotoelektrik, fotosel olayı gibi. 1905 Einstein, kitaba dönüş. Bu misal ilmin ve insan idrakinin sistemli gelişimini göstermektedir. Madde üç halde bulunurken buğdu izah edici durumdadır. Mesela katı haldeki maddede üç buğdu da kolayca tespite imkan vardır. Bir düzleme dökülen sıvıda ise aşağı yukarı iki buğut mevcuttur. Bir gaz zerreciği ise üç buğutlu olmasına rağmen sembolik olarak buğutsuz kabul edilir. Şua tesirleri ise üç buğuda dayalı birçok teorileri alt üst edici durumdadır.
Şua bilgisinin derinliklerine girdikçe zaman ve mekan mefhumunun rolleri sınırlanacaktır. Bir insan şuaların yardımıyla zaman mefhumu ile ölçülmesi imkansız işler yapabilecek, hatta hayatı zaman mefhumu dışına çıkabilecektir. Bu ise dördüncü diyebileceğimiz bir buğudun mevcudiyetidir. Şuayı dördüncü buğut olarak kabul edersek ve onun mevcut vasıtalarla izah edemediğimiz realitesinin de üzerinde durulursa, dördüncü buğudun sırrı apaçık ortaya çıkar. 282. Eski yeni. Eskiyen bir şey yoktur. Madde tesiri altında eski gözüken şeyler mevcuttur. Her eski gözüken şey yenilerin hasıl olmasında rol oynar. Böylece hasıl olanlar da sanıldıkları gibi yeni değildirler. 283. Atom. Harekette olmayan hiçbir şey mevcut değildir. Atomlar da harekettedirler ve atomların bünyesinde bulunan elektronların adetlerine göre o atomların meydana getirdikleri maddeler çeşitli olur. Atomların çeşitli oluşlarının sebebi elektron adetlerinin değişik olması ve bu halden hasıl olan hacim değişiklikleridir. 284. Planlanan hayata iniş ve spatyum farklılıkları. Ruhlar hazırlanan planlarını tatbik yoluyla tekamül etmek maksadıyla dünya ve benzeri yerlere inerler. Planını hazırlamakta olan bir ruh, geçmiş bütün hayatlarını, enkarnasyonlarını şuurla hatırlar ve ihtiyaçlarını tespit eder. Bu vaziyetteki bir ruhu bağlı bulunduğu per değeri destekler ve maddeli hayat planı zorlukları ve sıkıntıları ihtiva eder tarzda hazırlanır. Ruhlar bu vaziyette daha yüksek ruhların teşvik ve yardımlarıyla bir maddeli hayat boyu devam edecek olan planını hazırlar ve bu hazırlık devresinden sonra dünyaya inerler. Dünyaya inilen spatyumla dünyadan ayrıldıktan sonra dönülen spatyum arasında büyük fark vardır. Dünyadan ayrıldıktan sonra dönülen spatyum daima sonsuzluklara doğru genişler mahiyettedir. Fakat dünyaya inerken uğranan son spatyum merhaleleri ise daima daralan ve sınırlanan bir manzara arz eder. 285. Perispri. Perispri ilk oluşum anlarında esirden hafiftir. Dünya ve benzeri yerlere adapte olmak için giderek kesifleşir. Dünyaya indikten sonra da esirden ağır bir hal alır.
286 Tahrip. Ruh tahrip edilemez. Tahrip edilebilen ancak maddeden hasıl olan cisimdir. Maddeyi tahrip ise başka maddeler vasıtasıyla mümkündür. 287 Gerçek değerini idrak. İnsanlar insan olarak yaşadıkları müddetçe hiçbir şeyi esas değeriyle idrak edemeyeceklerdir. 288 Daimi ibadet. Vakti ibadet aralıksız her an Allah'ın huzurunda olanlara huzurda olduklarını hatırlatmak içindir. Biz daha evvelki verdiğimiz bilgilerle insanları vakti ibadete mecbur ettik. Bundan maksat onları daimi ibadete hazırlamaktı. Çünkü onlar ibadeti ancak vakti ibadet olarak anlayacak durumdaydılar. Dipnot. Namaz ve yol gösteren ibadet 5 vakit olarak farz edildi. Fakat aşıklar daimi namazdadır. O sarhoşluk, o başlardaki mahmurluk ne 5 vakitle yatışır ne 500.000 vakitle. Beni daha az ziyaret et sözü aşıklara göre değildir. Doğru özlü aşıkların canı pek susuzdur. Beni az ziyaret et sözü balıklara göre değildir. Çünkü onların canları deniz olmadıkça hiçbir şeyle ünsiyet edemez. Mevlana, Mesnevi, İstanbul 1966, 4. baskı, Veled İzdubak çevirisi, Cilt 6, sayfa 211, Beyit 2669-2672. Peygamberin Ebu Hüreyre'ye beni az ve arada bir ziyaret et de sevgin artsın dediği rivayet edilmiştir. Kitaba dönüş. 289 Tekamül planı ve toplum. Her fert tekamül planına uygun bir toplumda yaşar. O toplum veya hayatı boyunca içerisinde yaşadığı çeşitli toplumlar ruhun tekamül planına en uygun toplumlardır. Toplum, ruhların tekamülü için bir vasıtadır. 290 İdrakin plana yansıyışı. Bir ruhun dünya veya benzeri yerlere inmeden planı hazırlanır ve madde veya madde benzeri vasıtalı hayatı boyunca o planı tatbik eder. Bu plan hazırlanırken o ruhun tekamül ederek idrakini geliştirmesi de göz önüne alınmıştır. O ruh, şayet dünya ve benzeri herhangi bir tekamül okulundaki hayatı boyunca yaptığı işlerle, göstermiş olduğu gayretle gelişmiş ve tekamül ederek idrakini yükseltmişse, bu idrak yüksekliği otomatik olarak onun maddeli hayatına tesir eder.
Bunun aksi olursa, yani planı icabı geçirmesi icap eden tekamül merhalelerini lüzumlu olan süratle geçirmez, gecikirse, bu takdirde o insanın yine tekamül planına bu hal otomatik olarak yansır. Tekamül planları o insanın maddeli hayatta geçireceği hadiseleri en küçük teferruatına kadar fakat maddeli hayatı boyunca tekamül yolunda göstereceği gayreti de nazarı itibare alınarak insan idrakinin kavrayamayacağı bir mükemmelliyette tanzim edilir. 291 Kanun. Ruh, tekamül gayesiyle inmiş bulunduğu yerde mevcut bulunan maddelerin dışındaki maddelere bedeninde yer veremez. 292 Per vicdan ikazlarında kontrol. Vicdandan zannedilen fakat ruhun derinliklerinden gelmeyen bütün ikazlar perdendir. Ruhun derinliklerinden gelen ikazlarsa ikaz değildirler. Çünkü zaten ruh onu bu bir kötülük ikazıysa yapamayacak mertebeye erişmiştir. Bu sebeple o bir hissediştir. Ruhtan geldiği sanılan ikazlara rağmen insan yapılmaması gereken şeye karşı bir alaka duyuyor, onu yapmak istiyorsa o ikaz perdendir. Şayet insan yapılmaması gereken o şeyi zaten asla yapmayacağını hissediyorsa o ikaz vicdandandır. 293. Yükseliş. İdrakli tekamül devresinde insan daima önünde gördüğü yüksek değer istikametinde yükselir, yükseldikçe de önünde yeni ve daha yüksek değerler görür. Bu dünya hayatından sonra da böylece devam eder. 294. İrşad. Her şey o kadar güzel cereyan etmektedir ki bunu insani idrakle anlamak imkansızdır. Fakat zaman zaman insanların irşad edilmesi lüzumludur. Çünkü her atılımdan önce o atılıma hazırlanmak icap eder. Hiçbir peygamber dünyayı ıslah için gönderilmemiş, sadece uyarmakla vazifelendirilmiştir. Dipnot, ıslah, fenalığı giderip iyileştirme, düzeltme, eksiklikleri tamamlama. Kitaba dönüş. Bir de insan idrakinin kavramasına imkan olmayan, bu vasıtlara sahip bulunmayan insanlara o kavrayamadıkları şeylerdeki tekamülleriyle ilgili bilgiler verilmektedir. 295. Vasıtalı tekamül okullarına iniş şartı.
Madde robot değerlerinin kabalaşmasından hasıl olmuştur. Manevi değerler tedricen kabalaşarak ser haline gelmişlerdir. Ser, robot değerlerin kabalaşmasından hasıl olan yegane tezahür değildir. Sere benzer daha birçok basit elemanlar mevcuttur. Ser bunlardan bir tanesi, fakat dünyada ve dünyanın mensup olduğu kainatta yaşayanları en çok ilgilendirendir. Çünkü ser dünya ve dünyanın mensup olduğu kainatta mevcut maddelerin esasını teşkil etmektedir. Bu sebeple herhangi bir ruhun dünyaya ineceği zaman en önce dünyanın da mensubu bulunduğu kainatın en basit ana unsuru olan ser zerreci ile irtibata geçerek dünyada mevcut maddelerle ilk bağlantılarını bu şekilde kurması icap eder. Dünyadan ve dünyanın bulunduğu kainattan başka kainatlarda denenenler de ilk önce ser zerreciğine benzeyen o kainatların esas ana unsurlarıyla irtibata geçmeleri, o kainatlara inebilmeleri için lüzumludur. Bu mutlak kanunun icap ettirdiği bir durumdur ki, herhangi bir vasıtalı tekamül okuluna tekamül etmek gayesiyle inecek olan bir varlık bunun dışında o okula inemez. 296. Spatyum'da maddeli hayat. Bundan evvel spatyumun kısımlarından bahsettik. Çünkü spatyum ruha ser refakat ettiği müddetçe maddelidir ve ruh madde ile irtibatta kaldıkça az da olsa madde ölçüleriyle ifade edilebilen bir hayat geçirir. Ruhun madde ile olan irtibatı ne kadar fazla olursa o kadar madde ölçüleriyle ifade edilebilir vaziyettedir. Buna misal olarak normal hayatta olan bir hadise ile rüya görme anında geçen vakitleri mukayese ederseniz, ruhun maddeye tesiri oranında az zamana çok şey sığdırdığını görebilirsiniz. 297. Manyetizma. Ruhun madde üzerine imkanları oranında tam olarak tesir edebilmesi için madde ile olan bağlantısının kopmuş olması icap eder. Bir ruh maddeden kurtulduktan sonra madde üzerinde ancak tesir imkanlarına göre hakimiyet kurabilir. Dünya hayatında ruhu maddeye hakim kılan ve madde üzerindeki tesirlerini arttıran, hatta maddeyi değiştirmeye sebep olan manyetizmadır. Manyetizma ruhu bedene hakim kılar ve gerek bedeni teşkil eden maddeler ve gerekse dışarıdaki maddeler üzerinde ruhun iradesiyle tesirler icra edebilir. İlerideki tedavilerde manyetizma bu sebeple çok büyük roller oynayacaktır. 298. Vasıtasız tekamül. Ruhlar belli bir olgunluğa eriştikten sonra tekamül yollarında vasıtasız olarak ilerler.